Fatih Erbakan Bey'i ağırlıyoruz. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz Konya'mıza.
Sağ olun, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, e, sizi görünce hocamız da aklımıza geliyor. Ee, ve konuşmanız, tavrınız, sesiniz, sesinizin tınısı Necmettin Erbakan hocamızı çok çok anımsatıyor.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, bugün de Ramazan.
Sağ olun.
Her Ramazan Allah sağlık e, verdiği dönemlerde hocamıza her Ramazan mutlaka Konya'ya gelirdi. Konya, Konya iftarlarında buluşurdu.
Tabii, doğru mutlaka.
Bugün o alemi berzaha uçtu gitti. Bu Ramazan'da evladı olarak siz geldiniz Konyalılarla, o hocamın çok sevdiği Konyalılarla buluşmaya. Necmettin Erbakan ve Ramazan deyince aklınızda bir, e, sizin aklınızda kaç tane Necmettin Erbakan var? Bir baba Erbakan vardır, Necmettin Erbakan vardır. Bir de bir e, lider, bir siyasi hareketin lideri Erbakan vardır. E, Necmettin Erbakan ve Ramazan deyince hafızanıza hangi Erbakan geliyor?
Evet. Allah gani gani rahmet etsin. Tabii kendisi başta olmak üzere Konya Milli Görüş Hareketi bakımından son derece önemli bir yer. İlk defa e, resmi olarak ilk adımın atıldığı yer bin dokuz yüz altmış dokuzda. Dolayısıyla Konya'mızda bu davaya hizmet eden çok e, büyüklerimiz oldu. Onlardan da ahirete intikal edenlere Cenab-ı Allah gani gani rahmet etsin.
Tamam.
Sizlere, kanal yöneticilerine fırsat verdiğiniz için teşekkürler ediyorum. İzleyen bütün Konyalılara teşekkürler ediyorum. Selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum aracılığınızla. Ramazanlarını tebrik ediyorum. Ee, Cenab-ı Allah tabii bu Ramazan'ı hayırlı ve mübarek etsin. Bayrama da inşallah sağlık huzur içinde ulaştırsın. Ve her zaman söylediğimiz gibi bu Ramazan'ı, bu bayramı artık inşallah milletimizin, İslam aleminin, insanlığın çektiği sıkıntılardan kurtuluşuna vesile kılsın. Bu zulümler, katliamlar, terör, sıkıntılar, sömürü ile geçirdiğimiz inşallah son Ramazan olur. Cenab-ı Allah bir an evvel kurtulmayı inşallah nasip eder.
Evet.
Tabii rahmetli Erbakan hocamız, rahmetli babam Ramazanlarda bir defa bir gün mutlaka Konya'da olmasıyla beraber sizin de ifade ettiğiniz gibi diğer yirmi sekiz yirmi dokuz günde de hemen hemen evde hiç olmazdı diyebilirim. Bazı seneler Ramazan boyunca bir veya iki gün evde olduğunu biliriz, hatırlarız. O evde olduğu dönemlerde de tabii mutlaka orucunu hurmayla, suyla açtıktan sonra akşam namazını önce eda ederdi. Akşam namazını kıldıktan sonra başında takkesini çıkartmadan o takkesiyle iftar sofrasına gelir, iftarını yapar.
Ve arkasından da tabii teravih namazlarında mutlaka e, camiye, cemaate e, gitmeye özen gösterirdi. Yaşı ne kadar ilerlemiş de olsa e, artık yürümekte, namaz kılmakta, secdeye gidip gelmekte zorluk çektiği dönemde bile mutlaka cemaatle camide teravih namazı kılmaya özen gösterirdi. Ve mutlaka yine sahura e, yatıp uyanarak sahura kalkmaya özen gösterirdi. Yani yatmadan önce bir miktar yiyip yatayım sonra da sabah namazına kalkarım diye düşünmek yerine mutlaka sahurda kalkıp az da olsa bir şeyler yerdi, içerdi. E, ve bu takke konusunda da hep e, söylerim. E, takkeye çok büyük önem verirdi. Yani elinden gelse gün içinde sürekli o takkeyi başından çıkartmayacak e, dersiniz e, haline, tavrına baktığınızda. Sadece namazlarda değil, namazdan sonra da takkeyi başında tutmak için adeta bahane arardı. Uzun süre başında kalmasını isterdi. Büyük önem verirdi. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Tabii geçtiğimiz günlerde bir Avrupa programı için Berlin'e gittiğimizde bir program yapmışlardı oradaki iki üç gün boyunca takip edilecek programa. Ben birdenbire kendimi programdan bazılarını eksiltmeye çalışırken buldum. Sonra da tebessüm ettim. Oradakilere dedim ki şimdi rahmetli Erbakan hocamız olsaydı bu programı alırdı. Buna daha bir şeyler eklemeye çalışırdı. Biz çıkartmaya çalışıyoruz programdan.
Eyvallah.
Demek ki biz onun kadar genç değiliz. O daha gençti dedim. Oradakiler de güldüler. Şimdi siz her sene mutlaka Konya'da da olurdu deyince hakikaten onun Ramazan programları neredeyse hemen hemen tamamı Ramazan'ın her akşam, her iftarında Türkiye'nin, Avrupa'nın, dünyanın bir başka yerinde iftar programı olurdu.
Evet.
Çalışarak dinlenen adeta bir insandı. Özel hususiyetleri vardı. Hep onu söylüyorum. Cenab-ı Allah ağır yükler yükleyeceği kimselere adaleti gereği e, tabii üstün meziyetler de veriyor beraberinde Cenab-ı Allah'ın ilahi adaleti gereği. Dolayısıyla böyle hususiyetleri vardı. Çalıştıkça dinlenen, yorulmak bilmeyen, gayretli, azimli e, bir insandı. Tabii o gayreti, azmi, e, kararlılığı da büyük ölçüde tabii imanından, inancından, şuurundan, tevekkül e, inancından da geliyordu. Allah tabii bizi de layık etsin. Biraz evvel siz dediniz, konuşmanız, ses tonunuz, haliniz, tavrınız hatırlatıyor diye.
Eyvallah.
Her zaman dua ediyoruz. Önemli olan tabii ona layık evlat olabilmek, onun gibi yaşayabilmek, onun gibi vefat etmek, onun gibi davası uğrunda mücadele etmek, sıkıntılara göğüs germek, ona layık bir dava eri, bir evlat olabilmek. İnşallah Cenab-ı Allah bunları da bize nasip eder.
Eyvallah. Bu Ramazan'da aklımıza şöyle geliyor. Ee, merhum Necmettin Erbakan bugün iki bin on altı Ramazan'ını idrak eden Türkiye'de sağcısıyla, solcusuyla herhangi bir e, farklı dünya görüşü olan bütün dünyanın, Türkiye'de yaşayan bütün insanların Genel anlamda ortak bir mutabakata vardığı bir Erbakan oluştu. Ama vefatından sonra oluştu. O doğru söylüyormuş. Onun söyledikleri bakın bugün bir bir ortaya çıkıyor. Hem Suriye politikası hem Libya politikası, dış politikadaki o esnekliği, dış politikadaki kısa da olsa o yaptığı, başbakanlık yaptığı dönemde attığı adımlar bugün gelinen noktada Erbakan haklıymışı bugün yaşadığı dönemde kendisiyle istihza eden bu, bu ülkenin köşe yazarları bile o hakkı şu anda teslim ediyorlar.
Doğru.
Bir evlat olarak ve Necmettin Erbakan'ın yolundan giden biri olarak bugün bu teyitleşmeyi, bu doğrulamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok doğru. Özellikle vefatından sonra her kesimden insan, bize de ulaşan veya yakınlarımıza, çevremize ulaşan insanlardan bunu duyduk. E, ne kadar e, siyasi görüşü farklı da olsa, dünya görüşü farklı da olsa Erbakan hocamızın e, dürüstlüğünde, vatan millet sevgisinde, adil bir insan oluşunda, milletine, vatanına hizmet için hayatını vakfetmiş olduğunda hepsi ittifak ediyorlar. Yalan söylemeyeceğinde, yetimin malını, devletin malını yemeyeceğinde hepsi ittifak ediyorlar. E, ve böyle bir hakikaten dediğiniz gibi konsensüs oluştu. Biraz aslında geç de olsa çok geniş kesimler tarafından kıymeti anlaşılmış oldu. Şimdi biraz evvel sizin söylediğiniz Güneydoğu konusunda, Orta Doğu'yla ilgili e, politikalar konusunda, dış politikada, iç politikada hep haklı çıktı. Söyledikleri birer birer gerçek oldu diye. Kendisi de bunu dile getirirdi. Bize hocam bunları nasıl biliyorsunuz? Hep söyledikleriniz nasıl doğru çıkıyor? Veya on sene, on beş sene sonra olacak bir hadiseyi nasıl tahmin ediyorsunuz diye sorduklarında keramet bizim şahsımızda değil, bizim kaynaklarımızdadır e, deriz diyordu. Kaynakları da tabii Kur'an'dı, sünnetti. Bizim inancımız ve özellikle altı asırlık hatta bin senelik milletimizin tarihi. Yani bin senelik tarihimizi bakmış, bunu özümsemiş, öğrenmiş, İslam'ı çok iyi anlamış, özümsemiş bir insan ve İslamsız saadete erişilemeyeceğini, İslami hassasiyeti olmayan, hakkı üstün tutan zihniyete sahip olmayan kimselerin veya devletlerin, ülkelerin insanlığa saadet getiremeyeceğini, onlardan bir hayır gelmeyeceğini çok iyi bilen, özümsemiş bir insan. Bu sebeple de hep bu doğrultuda politikalarını, siyasetini geliştirmiş. İslam birliğinden başka kurtuluş yoktur demiş. Türkiye'nin tarihte olduğu gibi İslam aleminin gücünü arkasına alarak yeni bir dünya kurmasından başka çözüm, kurtuluş yoktur. Çünkü dünyayı ancak hakkı üstün tutan bir zihniyet yönetirse dünyada insanlar saadet bulabilirler demiş.
Ve bunlar da gerçekten de birer birer gerçek çıkmış. İşte görüyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri her türlü maddi güce sahip, her türlü üstün silahlara sahip, dünyanın süper gücü. Girdiği yerde gözyaşından, kandan, hüsrandan başka bir şey bırakmıyor. Irak deseniz öyle, Afganistan deseniz öyle, Somali deseniz öyle. Nereye elini atsa oraya hüsrandan, kandan, gözyaşından başka bir şey götüremiyor. Çünkü kuvveti üstün tutan bir zihniyete sahip. İslam'dan nasibini almamış bir zihniyet. Saadet getirebilmesi, insanları kurtarabilmesi mümkün değil. Ve yine hep Erbakan hocamız bizim yüzümüzü İslam alemine dönmemiz lazım dedi biliyorsunuz. Çoğu zaman insanlar yanlış anladılar, kendisini kötülediler, karşı görüşler sar, sar, serdettiler. Fakat şu son yaşadığımız olaylar işte Amerikan ordusunun resmi olarak bizzat Kuzey Irak'ta, Kuzey Suriye'de bizim terör örgütü olarak tanımladığımız bir örgüte eğitim vermesi, onların militanlarıyla birlikte omuz omuza çarpışırkenki görüntülerinin yayınlanması. E diğer taraftan bu Almanya'nın meclisinin, parlamentosunun aldığı bu sözde soykırım kararını onaylaması. E bütün bunlar aslında maalesef müttefik gibi, dost gibi görünen batılı ülkelerin, başta Amerika'nın, Avrupa Birliği ülkelerinin bize samimi olarak dost olmayacaklarının, olmadıklarının birer ispatı ve Erbakan hocamızı doğrulayan birer olay. İnşallah geç de olsa millet olarak, İslam alemi olarak bilinçlenmemizi, daha da şuurlanmamızı Cenab-ı Allah nasip eder. Erbakan hocamızı, onun fikirlerini, davasını daha da iyi anlamayı, özümsemeyi bizlere nasip eder. Ve burada Konya'da Selçuklu merkezindeyiz. Buradan Selçuklu e, dünyaya nasıl adalet e, gönderdiyse, götürdüyse, insan haklarını, kul hakkı bilincini götürdüyse ve bir saadet dünyasının oluşmasına buradan vesile olduysa, daha sonrasında altı asır Osmanlı yine bizim ecdadımız, altı asır dünyada adaletin, refahın, huzurun, barışın, hürriyetin, insan haklarının teminatı olduysa, İnşallah o ecdadın torunları, evlatları olarak milletimiz yeniden inşallah böyle bir dünyayı kurar. İslam Birliği'ni Türkiye'nin öncülüğünde inşallah kurar ve yeniden bir saadet dünyasında yaşamayı Cenab-ı Allah inşallah bizlere de, İslam alemine de, insanlığa da nasip eder. Aslında böylelikle rahmetli Erbakan hocamızın da ruhunu şad etmiş oluruz. İnşallah Cenab-ı Allah bunları nasip eder.
Eyvallah. Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz. Bir de gündemden bir soru soralım. Hemen birkaç gün önce belirmiş bir konu. Biliyorsunuz Necmettin Erbakan Hoca'nın ve özellikle Milli Görüş camiasının Ayasofya ile ilgili ayrı bir mücadelesi, ayrı bir cihadı vardır deyim yerindeyse.
Doğru.
Ve iki bin on altı yılına geldiğimiz şu günlerde Ayasofya hala zincirlerini kıramamış, mahzun duruşuna devam ettiriyor. İçimizde büyüyen bir yara olarak.
Geçtiğimiz günlerde Ramazan'la ilgili Diyanet T V yanılmıyorsam Ayasofya'da bir Kur'an-ı Kerim, sahurda Kur'an-ı Kerim etkinliği başlattı ve canlı yayında da bunu yayınladı. Ardından hemen Yunanistan elçisini gönderdi. Ayasofya'da Kur'an okunuyor, nasıl oluyor bu diye. Amerika Dışişleri Yetkilisi, Dışişleri Sözcüsü açıklama yaptı. Ayasofya'nın geleneğine uygun olarak koruyacağına Türkiye'nin inanıyoruz diye. Almanya açıklama yaptı Ayasofya ile ilgili. Bu biz Ayasofya'yı Müslümanların idare ettiği bir Türkiye'de niye ibadete açamıyoruz? Kaldı ki ibadete açamıyoruz, içinde sadece Kur'an okunuyor diye dünya ayağa kalkıyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii bizim çok doğal bir hakkımız. Çünkü burası fethedilmiş ve bir İslam toprağı haline gelmiş. Bizim askerlerimiz, Osmanlı ordusu, başta Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri olmak üzere kan dökerek, alın teri dökerek burayı fethetmişler, almışlar. Ve burayı fetheden kumandan olarak Sultan Fatih, ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övgüsüne mazhar olmuş bir padişah, bir kumandan, burayı vasiyet etmiş cami olarak kullanılması üzerine. E burası da halen bizim kontrolümüzde, hakimiyetimizde bir İslam toprağı. Dolayısıyla bizim burayı cami olarak kullanmamız, İslam'a uygun bir şekilde bir ibadethane haline, bir cami haline getirmemiz en doğal hakkımız. Bundan tabii rahatsız olmaları şöyle izah edilebilir. Her zaman rahmetli Erbakan hocamız da söylerdi, Ayasofya bir manayı ifade ediyor, bir semboldür. O da hakkın batıla galip gelmesini, üstün gelmesinin sembolüdür. Yani küfrü İslam'ın mağlup etmesinin sembolüdür. Dolayısıyla da Hristiyan alemi bundan dolayı çok rahatsız oluyorlar. Bu sembolün bir cami olarak taçlandırılması, ibadete açılmasını asla istemiyorlar.
Niye açamıyoruz hocam?
Evet, bunu tabii yöneticilerimize, iş başında olanlara e, sormak gerekir.
Ya bizi, bizi engelleyen ne var? Evet.
E, dolayısıyla onların yetkisi, sorumluluğu dahilinde olan bir olay olduğu için mutlaka bir an evvel açılması lazım. Bizi engelleyen hiçbir şeyin olmaması gerekir dediğiniz gibi. Gerçekten de ben ziyaret etme fırsatı da buldum. Gerçekten çok büyük maneviyatı olan bir yer. Yani siz de eğer gittiyseniz mutlaka hissetmişsinizdir.
Evet.
Çok maneviyatlı, çok etkileyici bir yer. Orada namaz kılmanın hazzı, lezzeti, maneviyatı bambaşka olur. Sizin de ifade ettiğiniz gibi artık madem güçlü bir Türkiye olduğumuzdan bahsediyoruz, bölgede bir söz sahibi olduğumuzdan, eski Türkiye'yi geride bıraktığımızdan söz ediyoruz. Öyleyse iktidarda bulunanlar, yöneticiler bunu bir an evvel gerçekleştirmeleri gerekir. Çünkü Sultan Fatih'in bu vasiyetine aykırı davranmak da başlı başına bir vebal. Bu kadar uzun süre on beş sene tek başına iktidarda kalıp da bunu yapamadan, yapmadan eğer iktidardan ayrılırlarsa bu büyük bir vebal ve vicdan azabı olur. İnşallah bir an evvel bu bayrama kalmadan bu Ramazan ayında inşallah açarlar. Buradan da böylece Konya'dan e, sizlerin de aracılığıyla bir çağrıda bulunmuş oluruz.
Eyvallah efendim, çok teşekkür ederiz.
Cenab-ı Allah inşallah hayırlı yapsın.
Şeref verdiniz. Programımızı renklendirdiniz.
Estağfurullah, biz çok memnun olduk. Konya tabi Selçuklu merkezi, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin e, beldesi. Belde-i Muhayyere, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tavsiye edilen, teklif edilen üç beldeden bir tanesi. Ve ayrıca milli görüşün ilk başladığı yer, ilk defa siyaset hayatına e, çıktığı yer, Erbakan hocamızın ilk defa milletvekili seçildiği yer. Dolayısıyla hem milli görüş açısından, hem İslam tarihi bakımından, hem de bütün Müslümanlar açısından son derece önemli bir yer. Bir de üstüne üstlük bendeniz e, evlendiğim hanımın Konyalı olması sebebiyle aynı zamanda kendimi doğrudan doğruya Konyalıların bir hemşerisi olarak da hissediyorum.
Eyvallah.
E, yıllarca Erbakan hocamız hep Konya'dan milletvekili olduğu için e, bizi Konyalı diye düşünürdü toplumun önemli bir kesimi ama biz derdik ki yok, biz Konyalı değiliz derdik. Şimdi artık e, Konyalıyız da diyebiliyorum. Çünkü eşimin hem anne tarafı hem baba tarafı e, Konyalılar. E, bu bakımdan da bendeniz için ayrı bir öneme sahip. İnşallah Konyalılar rahmetli Erbakan hocamızı milli görüşü yıllar boyu bağrına bastığı gibi evladı olarak bizleri de inşallah bağrına basacaktır. Onlarla muhabbetimiz, birlikteliğimiz inşallah daim olacaktır diye ümit ediyorum, dua ediyorum. Tekrardan sizlerin de bütün izleyen Konyalıların da Ramazan'ını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah bayrama da e, sağlık huzur içerisinde inşallah hepimizi ulaştırsın.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Biz sizle iftarı yapacağız ama ben şimdi helikopter kamerayı bir çağırayım.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
Evet.